<laughs> Niye o kadar yavaş geldin acaba? <laughs> Süremizi başlatalım.
Arkadaşlar biz videoya <laughs> geç kalacağız.
<laughs> Biz doğum kanalına geç kalacağız arkadaşlar.
Geç kalacağız. Bu şey demek oluyor, gün geçmiş. <laughs>
<laughs> Biz ya bugünkü video çok iyiydi ya.
Ha, beğendin mi? Yorum ben ama yorum yapmadım.
Beğendim. <laughs> Aa, yorum yapmayı unuttum.
Evet, yorum yapabilirdin.
Resmen takipçilerimizle aynıyım. Yorum yapmıyorum.
Evet.
Beğeniyorum ama tuşa tıklamıyorum.
Evet.
Paylaşmıyorum.
Paylaşmıyorsun kimseyle, kaydetmiyorsun.
Kaydetmiyorum. Çok yazık. Çok kötü bir takipçiyim demek ki.
Evet. Ben bazen kaydediyorum arkadaşlarımın videolarını, sadece onlara fayda olsun diye.
<laughs> O sırada videosu 3 milyon izlenmiş Hazine benden like istiyor. <laughs>
<laughs> Yok ya, son zamanlarda düştü video izlenme sayılarım.
Tam sinirlenme. <laughs> Burada sana bir zoom yapılır.
<laughs> Merhaba.
Herkese merhaba. Ben Doktor Burak Güler.
Ben de Doktor Burak Güler.
<laughs> Bundan sonra böyle.
Bugün, evet, ben Doktor Burak Hazine.
Doğum kanalına hoş geldin.
Doğum kanalına hoş geldiniz.
Şöyle böyle bir şey yapılabilir aslında.
Evet, benim göbeğim var, senin yok.
<laughs> Ya artık diyet yapıyorum.
Burak kilo verdi. Evet.
Diyet çok zor ya. Diyet inanılmaz zormuş.
Çok zor. Evet.
34 yıldır her istediğimi yiyorum. Ama son 20 gündür istediklerimi yiyemiyorum ve gerçekten enerjim çok düşük. Ama görüntüden memnunum.
Yok, biz de memnun kaldık. Gösterdi karnını. Hı.
Diyetisyenim çok iyi ama.
Evet.
Sezencime bir selam çakayım buradan.
Şık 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 şık.
<laughs>
Hashtag reklam değil.
Tavsiye Sezen abi.
<laughs> Bugün ne konuşacağız hadi?
Bugün ne konuşacağız? Bugün detaylı ultrason.
Ne kadar detay? <laughs> Çok detay.
<laughs> Çok bir şey söyleyeyim. Her ultrasonumuzu detaylı yapıyoruz. Öncelikle bir yanlış anlaşılmasın. Ama bazıları daha detaylı.
Evet. Evet, aslında tabir çok yanlış ama bence halk daha rahat anlasın diye öyle seçiliyor. Bunun aslında şeyi ne? İkinci trimester aslında, ikinci trimester detaylı ultrason.
İkinci trimester anatomik yok. İkinci trimester detaylı ultrason yani.
Yok. Anatomi taraması da denebilir filan ama detay doblo.
Doppler. <laughs> Doppler denebilir.
Renkli ultrason.
Renkli ultrason, bir de 3 boyutlu ultrason.
Evet. 3 boyutlu ultrason.
Gerçekten hepsi de söyleniyor ya.
Evet.
Bunların hepsi işte hep bütün tabirler kullanılıyor.
Bunun tanımı. Evet. Aslında renkli ultrason denen şeyi biz detaylı ultrason için kullanıyoruz ama sanırım siz 3 boyutlu ultrason için kullanıyorsunuz.
Evet, evet, aynen.
Değil mi? Öyle değil.
Öyle değil.
<laughs> Haberiniz olsun.
<laughs>
Peki neden renkli diye merak ettiniz mi? Bence Doppler renklerinden ötürü.
Bence de. Başka bir sebep olamaz.
Evet. Çok fazla Doppler <laughs> oluyor.
Çok fazla damarlara bakıldığı için renk bence de oradan geliyor.
Evet.
Aslında 3 boyutlu böyle sarı yeşil, yeşil olmuyor gerçi ya.
Yeşil olmuyor.
Sarı pembe mi diyeyim?
Sarı, pembe.
Pembe gibi böyle bebeğin bakıldığı. Asıl amaç o değil yani.
Yavru ağzı.
Rahat. Ama en güzel pozlar da oradan çıkıyor.
Evet.
Çünkü böyle suyu iyi, bebek böyle henüz küçük, böyle daha iyi görüntüleyebiliyorsun.
Evet. O haftalardaki 3 boyutlu ultrason çok keyifli gerçekten.
Çok güzel oluyor aynen.
Sonra zaten çok zor görüyoruz.
Zor oluyor aynen.
Evet.
Bir de bir şey söyleyeyim bak aklımdayken.
Hı.
Şu güzel bir bilgi bence. Bebek 40 haftada böyle yukarıya bakıyor. Çok iyi poz veriyor. Onun doğumu zor olur bence. Sence?
O doğmuyor arkadaşlar. <laughs> Yani benim deneyimimden hani yola çıkarak söylüyorum.
Evet.
40. haftada bir bebeğin 3 boyutlu, evet.
Bebeğiniz çok iyi, çok iyi poz veriyorsa <laughs> biraz zor o işler.
Üzgünüm. <laughs> Evet.
Çünkü bebek aslında aşağıya bakmalı. Annenin makatına doğru bakmalı.
Evet, evet.
Sırtına doğru veya diyelim.
Secde pozisyonunda bulunmalı diyorum ben mesela.
Evet. Ama yukarıya bakıyorsa
Aynen, semalara bakıyorsa ve 3 boyutlu ultrasonda yüzünü görüyorsanız.
biraz işler zor olabilir.
Yani
<laughs> Zor olur. Olur da zor olur.
evet, yani olmaya da bilir.
Neyse. Tamam, boş ver. <laughs> Olmayabilir.
<laughs> Evet, detaylı ultrason, ikinci trimester ultrasonu, anatomik tarama. Bu arada ikinci trimester ultrason denmesinin sebebi normalde biz hani böyle çok ayda bir falan bakıyoruz. Fakat normalde yurt dışında, batı dünyasında bir 12. hafta civarında bir de bu detaylı ultrason haftasında bakıldığı için işte 12. hafta civarındakine birinci trimester ultrason diyorlar. 20-24 hafta arasında da ikinci trimester ultrason diyorlar. Biz ona detaylı ultrason diyoruz.
Detaylı ultrason diyoruz.
Yani detaylı ultrason nedir?
Evet, aynen. Detaylı ultrason nedir? Şimdi asıl amaç şu. Bebeğin belirli bir haftaya geldiği zaman organlarını daha iyi değerlendirebiliyoruz. Organ gelişimi ultrasona daha iyi bulgular veriyor. Hatta böyle küçük haftalarda da evet çok gördüğümüz oluyor ama bebek büyüdükçe bazen 20-24 haftada detaylı ultrason yapıyoruz ama bazen 28. haftada bazı şeyleri daha da iyi görüyoruz hatta.
Evet.
Hatta böyle yavaş yavaş 3. trimester detaylı ultrason diye bir şey de konuşulmaya başlandı. İkinci trimester detaylı ultrasondaki amaç şu. Bebeğinizin organları gelişti, oluştu. Neredeyse nihai hallerine gelecek. Artık bu saatten sonra çok ciddi değişimler beklemiyoruz. Var olan haliyle bebeğinizin organ gelişimi durumu nasıl? Anormal bir durum var mı? Bunu değerlendirmeye çalışıyoruz.
Evet. Anomali taraması aslında, değil mi?
Anomali taraması.
Yani bu anomali genetik de olabilir, yapısal da olabilir. Yani ne demek bu?
Evet.
Tamamen kromozomal bir hastalık, örnek veriyorum bir sendroma bağlı da olabilir. Yoksa o organa ya da o uzva özel bir şey de olabilir. Örnek veriyorum altı parmak.
Evet.
Yani elde ya da ayakta altı parmak olması. Kalbinde delik olması. Çocukta bir sendrom yoktur ama kalbinde delik vardır.
Delik vardır. Evet.
İşte bunlara yapısal anomaliler diyoruz. Karaciğerinde kist vardır, değil mi?
Evet.
İşte böbrek kanalı geniştir.
Evet.
Mesela bu en sık gördüklerimizden biri herhalde.
Neden biri? Evet.
Pek çoğu da bu arada Geçici şeyler.
Geçici şeyler evet. Ya bu böbrek falan işleri özellikle erkek bebeklerde böyle daha çok geçici oluyor.
Değil mi? Evet. Aynen. Koroid plexus kisti, bu beyinde kistçikler falan, eğer başka bir bulgu yoksa hani tek başına görülen şeyler büyük oranda aslında geçici şeyler oluyor.
Evet. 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 Hatta onlara böyle şey, bizim onlara verdiğimiz bir ad var. Minör belirteç diyoruz. Yani bir problem var gibi ama çok da bir şey ifade etmiyor. Geçecek diye düşünüp takip ettiğimiz şeyler haline geliyor.
Evet. Aynen. Bir ay sonra tekrar bakılıyor genelde.
Peki detaylı ultrasonda yani yaptırmanın tam olarak amacı ne? Sen neyi hedefliyorsun? Yani neden detaylı ultrason yaptırın diyorsun?
Şimdi aslında bu bir tarama.
Hı hı.
Ne tarama? Yani az önce bahsettiğimiz gibi anomali taraması. Normalde az önce Burak bahsetti. Bebeğin organları gelişiyor, gelişiyor, gelişiyor ve bir haftada daha belirgin hale geliyor. Aslında baktığımızda şimdi mesela kadınlar bunları çok seviyor. İşte sana da geliyorlar işte 16. haftasında, örnek veriyorum şu an hiçbirini de hatırlamam. Hocam işte gözünü kırpmayı öğrenmiş ya da işte böbreği oluşmuş, işte çişini yapmaya başlamış gibi şeyler söylüyor.
Doğru.
Aslında detaylı ultrason haftasına geldiğimizde artık bunların o okuyabildiğimiz organlara dair her şeyin tamamı olmuş oluyor.
Evet.
O saatten sonra bebek yeni bir anomali geliştirme ihtimali yok denecek kadar az. Sadece büyüyecek, hacimsel olarak büyüyecek o saatten sonra. Biz aslında ben o detaylı ultrasonu yaptırırken doğuşsal anomali var mı, yok mu, olacak mı, olmayacak mı onu öngörmeye çalışıyorum ki bunu da aslında %60-80 doğrulukla yine şey yapıyoruz. Ondan da birazdan bahsedeceğiz. Detaylı ultrason bir nevi genetik taramanın üstüne yapılan bebeğin iyilik halini değerlendirmede bir tarama benim için.
Evet.
Senin için nasıl?
Kesinlikle öyle. Benim için de öyle. Tam olarak dediğin gibi. Yani şunu bilmemiz lazım. Bebeğin kalbinde bir problem var ise biz doğum şeklini de belirleriz, doğum zamanını da belirleriz.
Evet.
Yani ve doğumda neye müdahale edeceğimizi biliriz. Yani gol yemememiz lazım doğumda.
Evet.
Doğumda gol yememek için bebeğin bence genetiğini de bilmeliyiz doğumda gol yememek için ama aktif organlarında herhangi bir sorun var mı yok mu bunları tespit edip müdahale etmeliyiz.
Evet.
Hatta şey falan var ya böyle işte bebeğin nefes borusu, yemek borusuyla alakalı problemler bazen tespit ediyoruz ve doğar doğmaz o an müdahale etmezsen kaybediliyor bebek.
Kaybediliyor bebek.
Yani dolayısıyla o kadar önemli ki yaptıracaksın, bebek doğar doğmaz önlemini alıp müdahale edeceksin ve bebek yaşayacak.
Evet.
Yani iki uca bakar mısınız?
Evet.
Hani çok ciddi fark var. O yüzden doğuma yönelik hazırlık yapmak aslında bence bir yerde de.
Evet. Yani şöyle mesela burada da çıkıp şunu diyebilirsiniz. Atıyorum 30. haftada bunlar gözükmüyor mu? Yine gözükebilir. Ama ve lakin gözükme ihtimali daha düşük.
Evet.
Çünkü bebek, ya şöyle söyleyeyim, rahmin hacmiyle bebeğin hacmini kıyasladığınızda detaylı ultrason döneminde rahim büyüklüğüne göre bebek oldukça küçük kalıyor.
Hı hı. Bu arada dönemi söylesene, dönemi söyle biraz.
20-24 hafta, bazı kaynaklar 18. haftadan başlatıyor bu arada. Çok da bir önemi yok.
Hı hı.
Ama ben mesela 20-21 gibi yaptırıyorum, onu da söyleyeyim. Şimdi bu kadar geniş bir alanda bu kadar daha nispeten daha küçük bir şey incelemek çok daha kolay oluyor. Çünkü bebeğin her yeri su Ve su bizim için görüntüyü netleştiren bir şey. Ama evet, 30.
Şöyle mesela.
haftada bu olduğunda ultrasondaki görüntü kalitesi de azalıyor. Bebeği açısı, <laughs> örnek veriyorum, pardon 30.
39. <laughs>
Bebeğin girebileceği şekiller de azalıyor. Şimdi daha az hareket alanında sen bebeğin her yerini değerlendiremezsin. Detaylı ultrasonda kalbini değerlendirmek için ön taraftan bakıyoruz. Sonra bebek pozisyon değiştiriyor, sırtını dönüyor, omuriliğine bakıyoruz. Şimdi sen 30. haftada bebek bir anda böyleyken sonra bir anda ultrason esnasında dönemeyecek.
Dönmeyecek.
Haliyle incelenebilecek en ideal aralık bu.
Bu, evet.
Yani o yüzden de o dönemde yapılması gerekir. Tabii ki bazı sebeplerle geç kalınabiliyor. 25. haftada yapılamaz mı? Yapılabilir.
Yapılabilir tabii.
Yine yapılabilir. Ama o dönemler çok ideal dönemler bunun için.
En net görüntülerin alındığı dönemler dediğin gibi.
Evet.
Sorunları tespit edebildiğimiz dönemler, en net görüntülerin alındığı dönemler kıymetli bir şey.
Evet.
Ama yani şunu kaçırmamak lazım. Detaylı ultrason yaptım hocam, her şey normal dendi.
Her şey normal denemez. Bakın bir doktor, ben bunu bu arada çok söylüyorum. Ben kendi gebelerime de söylüyorum. Bir doktor size her şey normal diyorsa yanlış bir tabir kullanıyordur.
Evet.
Görülebildiği kadarıyla bir sıkıntı yok denebilir.
Aynen.
Zaten size verilen detaylı ultrason raporunun altında şu kadar bir paragraf yazar. Bunu bütün hekimler kullanıyor.
Evet.
Ve orada der ki bu yapılan detaylı ultrason doğuşsal anomalilerin %60 ila 80'ini tanımlayabilir. Yani %20 ila 40'ı ya gözükmüyor ya da tanımlanamıyor.
Evet.
O esnada tanımlanamıyor.
Tanımlanmıyor. Evet.
Değil mi?
Aynen öyle.
Yani gözden yine kaçabilir. Şu çok önemli bir şey. Kapalı bir kutuda siyah beyaz iki boyutlu bir şeyle hastalık anlamaya çalışıyoruz.
Doğru. Aynen.
Bakın ultrason o kadar tahmin ettiğiniz kadar gelişkin bir şey değil.
Doğru.
Yani bebeğe en zararsızı bu diye aslında bunu yapıyoruz.
Evet. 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 Aynen.
Yani o yüzden detaylı ultrasonum normalse her şey yolunda diyemeyiz ama çok büyük oranda yolunda diyebiliriz yani.
Yanında tabii. Evet.
Hani.
Yani dediğiniz gibi yani endişe çok büyük oranda azalabilir.
Evet.
Ama bazen şu da oluyor. Sonradan da gerçekten nadir de olsa bir şeyler gelişebiliyor.
Evet.
O yüzden şimdi bir de şunu bir netleştirmek lazım. Hani bir an kafamda aldı ama şimdi detaylı ultrasonda bebeğin kalbine bakıldı.
Hı hı.
Şimdi şu bir gerçek. Artık bundan sonra yaptığımız ultrasonlarda aslında bebeğin kalbine bakmıyoruz o kadar detaylı.
Evet.
Yani kalp atışını değerlendiriyoruz tabii ki. İşte gözümüze çarparsa bebek uygun bir pozisyondaysa belki yine bakıyorsun ama devamlı devamlı yapmadığımız bir şey bu aslında.
Evet. Evet.
O yüzden böyle beyine dair şeyleri yakalıyoruz. Çünkü böyle kafa kafa çevresini birazcık daha şey şartlarda ölçmeye çalışıyoruz.
Beyin yapıları daha iyi gösteriyor kendini çünkü.
Daha iyi gösteriyor, evet. Ama böyle işte karın bölgesine ait yapı, mesela atıyorum detaylı ultrasonda bebeğin işte 4, işte iki kolu iki bacağına bakıldı. Ondan sonra bir daha bacağına bakmıyorsun yani o bacak kemiğine.
Evet. Evet.
Bazen gerçekten sonradan gelişim gerilikleri olabiliyor ama bu yapılabilir bir şey değil.
Evet.
O zaman her muayene 40 dakika sürmeli.
Tabii.
Yapılabilir bir şey değil. Zaten görüntü dediğin gibi basıldığı için Bebek içeride birazcık daha alanı azaldığı için de zaten görüntü kalitemiz de az. O yüzden çok nadir böyle sonradan bir şeyler çıksa bile ilk başta yaptığınızda her şey normalse her şey normal deyip biz de her şey derken görülebilen her şey normal deyip biz de sonrasında bakmıyoruz.
Evet.
Orada bitiyor. Biz sadece gelişim bakıyoruz dediğin gibi.
Aynen öyle. Ben mesela bunu özellikle söylerim. 24. yani 20. haftada detaylı ultrasondan geldikten sonra gibi. Bundan sonraki ultrason muayenelerimiz daha kısa olacak diyorum.
Daha kısa olacak, evet.
Yani eğer yolundaysa her şey. Biz ondan sonra gerçekten bu arada ultrasonda baktığımız şey ondan sonra gelişme geriliği olacak mı olmayacak mı ya da bebek olması gerekenden fazla şişko olacak mı olmayacak mı?
Evet. Evet.
Aslında buna bakıyoruz ondan sonra, değil mi?
Doğru. Evet, farklı bir şey yok.
Yani çünkü bakıyorsun organ taraması normal raporlanmışsa daha neyini şey yapacaksın?
Evet. Tekrar bakmaya gerek yok.
Niye? Aynen daha ben böbreği var mı yok mu diye <laughs> bakmamın bir anlamı yok.
Evet.
Ama ne var? İşte bir anormallik tespit edildi.
Hı hı.
Böbreğinde genişleme var. Bunun takibini yapıyoruz mesela.
Evet, evet.
Normal standart ultrasonun üstünde bir daha böbreğine bakıyoruz, değil mi?
Evet, aynen.
Evet.
Sonra da pediatriste diyoruz ki bakın bunun böbreği gelişti bir bakın falan diye böyle şey yapıyor.
Evet. Evet.
Yani 9 ay içerisinde aslında böyle tek yapılan, devamlı yapılmayan tek yapılan çok önemli bir şey.
Evet.
Ama ya detaylı ultrasona karşı bir direnç yok gibi ama. Bence herkes yaptırıyor ya.
Yok. Çünkü ultrason olduğu için yok.
Doğru. <laughs> Aynen.
<laughs> Yani ultrason olduğu için yok. Çünkü ultrasona girmenin insanlardaki karşılığı benim gözlemim bebeği görmek.
Görmek, evet, doğru.
Yani 40 dakika bebeği görmek ona çok okey. Yani hani buna rağmen şey diye geliyorlar hocam işte renkli ultrason diye gittik. Hani siyah beyaz bakıldı çünkü ilk baştaki muhabbete dönüyoruz.
Evet.
Ama yine de bebeğin o kadar incelenmesi kişinin hoşuna gidiyor tabii ki. O yüzden de itiraz etmiyor.
Ben böyle bir ufak bir şey diyesim var şöyle. Hani yani detaylı ultrasonu kim yapmalıyı? Ya bazen önüme rapor geliyor abi. Yani <laughs> yani detaylı ultrasonu bence riskli gebelik uzmanı yapmalı.
Anlıyorum. Anlıyorum. Kesinlikle.
Detaylı ultrason Burak Hazine yapamıyor mu? Yapıyor. Burak Güler yapamıyor mu? Yapıyor. Ama tabii ki her işin bir uzmanı var. Ve her şey yani gitgide de gelişiyor yani. Biz de sonuçta bir yerde geri kalmaya başlıyorsun.
Evet.
Artık böyle sinirsel sistemlere bakılmaya başlandı. Biz de sonuçta bir yerde geride kalmaya başlıyoruz. Çünkü sadece o işle ilgilenmiyoruz. Sadece bu işle ilgilenen insanlar var.
Evet.
Yani düşünün bakın, kadın doğum uzmanı değil sadece. Riskli gebelik uzmanı bunu yapıyor. Bu arada bu da çok böyle yanlış anlaşılıyor ya.
Evet.
Niye riskli gebeliğe gönderildim?
Çünkü onun tek olayı ultrason yapmak. <laughs> Yani kusura izlemiyorlardır zaten de.
<laughs> Ya tek olayı da değil de şimdi ben seni kurtarayım birazcık.
<laughs> Başka az buçuk başka olayları da var da.
Yani detaylı <laughs> Detaylı ultrasona gidin. Herkes detaylı ultrasona gitsin. Riskli gebelik uzmanına gitsin.
Ya şöyle, şu da var bu arada. Biz yapamıyor muyuz? Yapıyoruz. Ben hastaya şunu söylüyorum. Hocam size gelsek yapamaz mısınız? Yaparım ama legal olarak, yani yasal olarak benim bunu raporlama yetkim yok.
Tabii. Yok zaten, evet.
Devlet bunu sadece radyologlara vermişti zamanında. Yakın bir zamanda da 5 sene oldu ya da olmadı bilmiyorum. Perinatologlara verdi. Detaylı ultrasonu raporlama yetkisi. Bu ne demek oluyor? Detaylı ultrasonu ben yaptığımda devlet bir sıkıntı olduğunda bunu ben kabul etmiyorum diyor.
Evet.
Yani senin yaptığının bir geçerliliği yok diyor. Ben niye detaylı ultrason yapıyorum?
Tabii.
Devlet, Sağlık Bakanlığı bana diyor ki sen detaylı ultrason yapamazsın. Okey.
Okey, aynen.
Yani.
İşin uzmanı yapar detaylı ultrasonu. Yani dediğin gibi yani mesela radyologdaki problem de şu. Çıktısını bilmediği için bence. Hani olayın çıktısını bilmediği için böyle bir büyük rapor geliyor.
Evet.
Böyle hani buna niye baktı diyorum ya bazen, hani bunu niye ölçtü diyorum. Hani ölçülen bir şey değil ya normalde hani.
Evet. Evet.
Ama bir bakıyorsun ölçülmüş. Bir de geniş ölçülmüş. <laughs> Hayda bu sefer yani büyük ölçülmüş veya küçük ölçülmüş.
<laughs> Evet.
Ya diyorsun ki bunun klinik bir kullanımı yok abi. Sen bunu niye ölçtün yani?
Evet. Bir de böyle gereksiz gereksiz koyu renk yaparlar bazı yerleri sanki anormal bir şeymiş gibi.
Evet. Evet. O yüzden detaylı ultrasonu yapacak kişi bellidir. Onlara yaptırmak lazım.
Evet. Perinatoloğa yaptırın yani.
Aynen.
Bu kadar basit. Ama böyle hani perinatologları da böyle çok övdük. Çok değerli insanlar. Hani ben biraz az önce yeriyormuş gibi oldum. Hayır tabii ki öyle değil.
Yok. Aynen canım.
Ama detaylı ultrasonu atıyorum mesela perinatoloğa takipliyseniz her seferinde de detaylı ultrason yapmıyor size.
Hı.
Hani yani evet bizim yaptığımızın aynısını yapıyor.
Aynı şey tabii. Ya bizim yaptığımızın aynısını yapıyor zaten sonraki süreçte.
O bir kereliğine mahsus bir şey yaptırın, kenara çekilin. Ben bir ara şey videosu çekmiştim işte gebe olsam yaptıracağım tek şu, yaptıracağım tek bu.
Hmm.
Mesela gebe olsam yaptıracağım tek bir tarama yaptıracaksın deseler bana. Ben genetik taramayı yine bir kenara koyar ve detaylı ultrason yaptırırım. Yani bence gebelikte bir kadının yaptıracağı en kıymetli şey ama hemfikir olmayabiliriz yani belki bilmiyorum.
Yok, ben de düşünüyorum. Ben yine ya genetik testten böyle çok da ayırt edemesem de ben de sana katılıyorum tabii ki.
Yok yani hani biri daha üstün olacaksa kesinlikle detaylı ultrason çünkü genetiği normal olup başka sıkıntıları o da olabilir.
Anladım. Evet. Detaylı ultrasonda sorun olabilir. Ben bunu söylüyorum bu arada. Diyorum ki 10. haftada genetik test yaptırdın. Genetik testin sonucu dedi ki çok çok düşük risk var. Abi bebeğin daha koluna bakmadık yani.
Evet.
Farklı şeyler var yani. Bir bakalım, bir bacağına bir bakalım.
Tabii canım. Ay, bu arada belki kafatası yok.
Belki yani. Hani genetik test normal çıkabilir.
Yani
O yüzden genetik artı bu diye şey yap.
evet. Öyle. Öyle yapalım. Evet.
Bitirelim.
Detaylı ultrason bu. Yani başka da bir olayı yok herhalde.
Yok, başka da bir olay yok.
Evet.
Yaptırılacak. Detaylı ultrason yaptırılmalı.
Yaptıracaksınız. Takip edin.
Takip edilmeli.
<laughs>
Bak güzel. Paylaşılmalı. Bunlar işe yarıyor mu ya?
Ben bilmiyorum ya. Ya yaramıyorsa çok üzüleceğim.
<laughs> Bak mesela Instagram'da da böyle hani videoların sonunda bazen şey çıkar ya böyle beğenmeyi unutmayın.
Hı.
Onlar işe yarıyor mu emin değilim.
Ya da şey mi yapsak? Detaylı ultrason yapmasını istediğin arkadaşına gönder.
<laughs> Gebe arkadaşına gönder. Detaylı ultrason yaptırmayan o arkadaşına gönder.
Evet. Detaylı ultrason yaptırmayan, bilmiyorum, onu arkadaşlığını da kesebilirsin.
Detaylı ultrason yaptırmayanları ifşa edip aşağı yazabilirsiniz. Bu arkadaşım yaptırmadı diye.
Evet. Etiketleyin. Biz onları emin olun Instagram'da da <laughs> paylaşırız.
Aynen.
Rezil rüsva olurlar. Evet.
Evet.
O zaman
Herkes kendine iyi baksın. Namaz.
namaste.
<laughs> Bugün niye böyle yaptık?
Namaste.